Arkadaşlar merhabalar. Bugün güçlendirilmiş yeni bait desteli oynuyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Dart Goblin'e ve Serserilere bir buff geldi arkadaşlar. Serserilerin arkasındaki iki kızların hasarı arttı. Yine Dart Goblin'in hasarı arttırıldı ve çok güçlü iki kart oldu arkadaşlar. Onun dışında bu destede Goblin çetesi kullanılıyordu ama onun yerine de artık korumalar geldi. Hem Tomruğa da gitmiyor, çarpmaya da gitmiyor. 3.8 ortalamalı güzel bir deste oldu. Bugün bu desteğiyle 12 yapmaya çalışacağız. Şu anda klasik mücadeledeyim ama hani büyük mücadele daha iyi olur derseniz büyük mücadelede de girebilirim arkadaşlar. Benim için hiç fark etmez. Ancak vardı hani burada daha önceden girmişim kalmış. En azından değerlendireyim dedim. Evet, birazcık sesi açık kalmış. Yani isterseniz büyük mücadele ağırlıklı yaparız. Klasik mücadele yerine büyük mücadeleyi isterseniz. <clears throat> Birazcık hastayım arkadaşlar. Öksürürsem bu arada özür dilerim. Evet. Rakip ana kulesini açtı. Tamam. Şöyle Prensle karşılık verelim ona. Şöyle Dart Goblin'ini atacağım. Evet, rakip muhtemelen mezarlık. Tamam. Orada Dart Goblin'ini zaten anlatmaya gerek yok. Şöyle bir serserilere atalım. Buradan bir prenses atacağım. O bir gitsin. Ucuz ucuz kuleye vuralım. Zaten bu destenin mantığı da ucuz kuleye vurmak. Bir tane daha. Güzel. Şöyle hatta atalım. Belki varil falan atarsa Goblin fıçısı atarız. Evet, varili atamıyor. <clears throat> Varili atamıyor çünkü fıçımız var. Şöyle bir prens atalım. <clears throat> Rakip mezarlık oynuyor. Dart Goblin'ini iyi kullanmamız lazım. Şöyle bir fıçı deneyelim. Evet. Barbar varili bizim için biraz sıkıntı olabilir. Bu maç kule canına da gidebilir bu arada. Çünkü hani ben de ona çok vurdurur muyum bilmiyorum. Şöyle bir prenses atalım. Yine ucuz vuruş. Ucuz vuruyoruz arkadaşlar. Ucuz ucuz böyle vuracağız yani. Şöyle bir prens daha atalım. Rakibin birazcık gözünü korkutmak için yapıyorum bunu.
Evet, hemen şöyle Dart Goblin'ini buradan. Şuradan hemen bir serseriler, hem zehre de gitmeyelim. Dart Goblin'i çok iyisin. Gerçekten inanılmazsın. Hemen buradan da gidiyorum. Çünkü rakip biraz zorlanacak gibi duruyor. Buradan hemen atıyorum. Vuramadık. Ancak ben koruyacağım arkadaşlar. Ve buradan gideceğim yani. Birazcık fazla iksir harcadı ve zorlanıyor. Onu görebiliyorum. Ve kuleyle buluştuk derken son saniyede tuttu. Güzel. Peki. Şöyle hatta bir atalım. Evet, o kızlar orada. Aa, gitmedi. Güzel. Tamam. Şöyle bir prenses atalım. Bu arada rakip varilini attı. O yüzden bunu atacağım yani. Şöyle bir gel. Şuradan bir atarsak görür mü oradan? Çok iyi. Dart Goblin'in bu arada güzel özelliklerinden birisi de menzili yüksek arkadaşlar. Bundan dolayı arenanın birçok noktasını görebiliyor. Yani Dart Goblin'i, silahşör gibi kartlar, fişekçi yine. Ve Dart Goblin'i bu arada kuleyle buluştu. 682, 2 rokete gidiyoruz aslında ama atacağım bu arada. Rokete döneceğim arkadaşlar. Şu anda zaten savunabilecek bir noktadayız. Orada yavru ejderi de eritirsek hatta güzel olur ama. Tamam, ikisini de şu anda iyi bir şekilde eritmiş durumdayız. Buradan korumaları da atıyoruz. Deste gerçekten çok güçlü. Hani serseriler olsun falan. Dart Goblin'i zaten anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Neyse, kazandık. İlk maçımızdan galibiyetle ayrıldık. Güzel. Bu arada yan hesabım arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Daha doğrusu benim adım Erdem değil ama kuzenimin hesabıydı. Tesadüf eseri buldum. <clears throat> Evet, X-Bow Player LOL. Evet, X yaycılarla problemi olan bir arkadaş muhtemelen. X yaycıları da sevmiyor gibi. <clears throat> Pekka oynuyor olabilir. Onun dışında Mega Şövalye de olabilir. Şöyle bir roket oraya atacağım ben. O kuleye gelmiyordu. O yüzden yani orada fark ettim. Çok kuleyle ikisini birden vuramıyorduk. Şöyle atalım. Yani olsa aslında korumalarla savunulurdu ancak elime vermedi. O yüzden serserileri attım. Ne gelecek? Mega Şövalye. Direkt Mega Şövalye'ye atıyorum diyorsun yani. Şu an mesela Mega Şövalye'ye atsak daha iyi olurdu. Arkadaşlar bu şekilde korumaları atarsanız birazcık daha iyi savunursunuz.
Yani hepsini bir alandan atmayın. Böyle tüm alanlara yayın ki Mega Şövalye birazcık daha almakta zorlansın. Hani tam durduramaz korumalar ancak bir yere kadar durdurabilir. Şöyle bir fıçı deneyelim. Orada direkt yani inanılmaz bir şekilde attık. Güzel. Ve aldık orayı neredeyse. 228 güzel. Bundan sonra birazcık daha temkinli, birazcık daha dediğim gibi temkinli oynamamız lazım. Da şöyle bir prenses atalım. Orayı tam alalım yani. Tamam gel. 59 tomruğa gidiyor orası. Tabii iki kat iksirde yine ataklar yapabilir. Daha maç bitmiş değil hiçbir zaman. Rehavete kapılmamak önemli. Her an ciddi bir maç gibi oynamak gerekiyor arkadaşlar. Yani Clash Royale'de çok maç çevrildi. <clears throat> Ve orada hani rakip okçu kraliçeyi çok kötü kullanıyor bu arada. Gerçekten yani hiç iyi kullanamıyor. Net söyleyebilirim bunu. Şöyle korumaları buradan atacağım bu sefer. Tamam. Tam da üstüme attı. Boşuna gitti o da. Evet, o da boşa gitti. Rakip için konuşuyorum. Buradan da bu şekilde gidelim. Sağlı sollu <laughs> zorluyoruz şu anda. Evet. Sol tarafı aldık. 3 taca vuruyoruz. Sağ tarafa da güzel vuruyoruz şu anda. O bir tane kız vuruyor. Prenses vuruyor. Güzel. 3 tacı alamadık. Ancak bayağı vurduk yani. Şöyle prensle savunacağım. En iyi savunma kartı prens. Şöyle hatta orayı verip ikinci tacı da alabilirdik ama. Neyse savunalım. Güzel. Yani orayı alsa bile zaten roketi alıyorduk. 3 tacı bile alırdık yani. 1600 kalmış. İkinci maçımızı da kazandık. XY'cılarla problemi olan bir arkadaş. Ama kazanmasını bildik. Devam edelim. Evet, Adriano geldi. Rakibimizi buldu. Şöyle aslında Dart Goblin'i ortadan da atabilirdik. Ancak yine de bu şekilde savunalım. Emin olamadım. Dart Goblin'i inanılmaz kart arkadaşlar. Net söyleyebilirim bunu. Zaten etkili bir karttı. Daha da etkili oldu. Canı az ama yani o az canlı şey de yap, hani az cana gerçekten değen iş yapıyor yani. Tomruğa gidiyor ama en azından ölene kadar güzel iş yapıyor. Yani onu söyleyebilirim. Bu arada kulübeci geldi.
Tomruğu da atacağım. Birazcık fazla iksir harcadım. Tamam, şöyle atalım bari. Rakibi birazcık daha görelim. Tamamdır. Dart Goblin'ini atmak istemedim. Çünkü birazcık daha etkili bir kart olduğu için prensesi kullanmak istedim. Yani sağlı sollu her yeri görüyor Dart Goblin'i. Tamam, bir fıçı atalım o zaman. Bakalım fıçıya karşı ne yapabilecek. Hiçbir şey yapamıyor. Güzel. <laughs> O biraz daha gelsin. Ona bir prens atalım. Belki alev topuyla da karşılık bulabilir fıçımız. Tamam. Ancak bu kulübeler bizi sıkıntıya sokacak biraz. Yani bir de özellikle böyle biriktirirse kulübeyi bizi birazcık zorlayacak gibi duruyor. Kulübelere bir şeyler yapmamız lazım. Prensesi atalım şöyle. Ona yine alev topu geliyor mu? Aa, bu arada barbar varili de varmış. Barbar varili varmış rakibin. Şöyle hemen bir fıçı atalım. Alev topunu direkt yapıştırdı rakip. Çok sert bir alev topuydu yani. O alev topunun sertliğini hissettim gerçekten. O kadar agresif oynuyor ki rakip gerçekten. Yani şu anda çok sinirli. Böyle bir prenses atalım. Maçı şu anda birazcık hani ben böyle bazen rakibi tahmin etmeye çalışıyorum. Şu anda çok sinirli bence. Şöyle fıçı atalım tekrardan. O uçan makineyi alırsak bizim için çok iyi olacak. Bir tane daha vursan ona. Alamadık onu hala. Şöyle korumaları da atalım. Tamam. Şöyle yapalım. Evet, rakip yavaştan pisleşiyor. Evet, yine sert bir alev topuydu. Yani böyle tam bu şey oluyor arkadaşlar. Böyle tam ortalığa atmıyor alev topunu. Böyle dipten attığı zaman <laughs> birazcık sert görünüyor alev topu. Şöyle atıyorum prensesi. Hala tam vurabilmiş değiliz ya. Arkadaşlar. Şöyle bir atalım. Evet, rakip dediğim gibi pisleşmeye başladı yani. Bu nedir ya? Tamam, alev topunu oraya attığına göre ben buradan deniyorum arkadaşlar şansımı. Peki madem şeyi de attın. O zaman buradan ben gidiyorum şu anda. Mega şövalye mi?
Rakip arkadaşlar, yani şu anda <coughs> bu videoyu izleyenlerin birçoğu şu anda bu desteden nefret ettiğine eminim. Bence aynı duyguları paylaşıyoruz. Tüm şey kartlar var yani, sinir bozucu kartlar. Bu arada rokete dönmeyi düşünüyorum ya. Şöyle o kalsa orada. Kal orada top arabası. Güzel. Şu anda rokete döndük gibi duruyor. Şuradan bir prens atalım. Azıcık fıçıyla da vursak aslında güzel işler yapabiliriz gibi duruyor arkadaşlar. Yine alev topunu attı oraya. Evet. Onu prensle durduracağım ya. En iyisi prens şu anda. Tamam. Şuradan atacağım bu arada. Güzel savunduk. Varilini de attı. O zaman ben buradan şöyle bir tomruğu da atalım bu arada. Güzel, iyi vurduk. Kule canında öne geçtik. <clears throat> Hemen şöyle koruyalım. Koruyamadık. Şöyle atalım. Evet, rakip birazcık sert geliyor arkadaşlar. 3-5 saniye daha dayanalım. Ve kazandık. Güzel. Güzel oynadık. Rakip de iyi oynadı. Ama kazandık. Alev toplarını çok değişik atıyor. Onu fark ettim. Böyle tam uçtan atıyor yani. O ince detayı fark ettim. Güzel, bu maçı da kazandık. 3'te 3 gidiyoruz şu anda. Devam edelim. <coughs> Yani en azından klasik mücadelede oynadığım için sonlarını çekmek istedim arkadaşlar. Bol şans. O zaman fıçı atar. Evet, bravo. Ben de teşekkürler diyorum. <laughs> Tomruğunu attığı için. O bana teşekkür etti ama asıl ben ona teşekkür etmem lazım. Tamam. Onu görünmez yapacak muhtemelen. Evet, şöyle hatta ben atacağım. Güzel. İyi savunduk şu anda. Yani rakibin kasırgası falan da var. Muhtemelen X-S'yi falan olma ihtimali var yani. X-S'yi olabilir. Şöyle arkadan bir Dart Goblin ile başlayalım o zaman. Tam bir görelim rakibi. Evet. Rakip X'yi Tomruğunu da attı. Şöyle ana kuleyi aç... Yok ya, açmayacağım. Yani zaten iki sayında ana kuleyi açsanız ne fark eder, açmasanız ne fark eder. O yüzden şu anlık böyle iyiyiz. Tamam. Hemen ona bir prensle karşılık verelim. Yani prens ona bir tane şarjı vursa zaten yeter.
Ama rakip birazcık daha değişik bir şey düşündü. Ancak bir tane de olsa vurdu. Tamam. Şöyle o zaman ucuzcu vuruşumuzu yapalım. Prenses vuruşu. Ne gelecek ona? Bir tane daha vur. Güzel. <coughs> Roketi saklıyorum. Yani okçu kraliçeyi atardım aslında ama rakipte XA olduğu için ona saklayacağım roketi. Ya çünkü XA'nı öbür türlü durdurmak biraz yani sıkıntılı olabiliyor. Evet, şu şekilde atacağım arkadaşlar. Umarım Valkyrie de gelir. Gelmedi. Ancak hafif de olsa bir vuruş yaptı bize. Tamam, şöyle bir tomruk atalım, bir elimizi döndürelim. Sonrasında buradan bir prenses atalım. Buradan bir dart goblini peki. Şuradan bir prens atalım. Güzel, onu aldık bu arada. Güzel, tomruğunu da attı. Ana kuleyi açabilir ancak biz kule canına gideceğini bildiğimiz için. Güzel vurduk bu arada. <coughs> Ama rakipte de roket var. Onu biliyorum. Hatta direkt atacağım şu anda ya. Hani güzel, ikisine değdirirsek çok iyi olur. Olmadı ya. İkisine değdirsek çok iyi olurdu. Tamam. Şuradan bir prens atıyorum. Tamamdır. Yani o Valkür belki birkaç tane vurur ama 2000'e gelir mi bilemem. Bence gelmez. Tamam, daha fazla vurma Valkür. Abartma. Güzel, ona vurması çok iyi oldu. Evet, orada o Tesla'yı almak için onu yaptım ama şöyle bir prenses atalım. Yani rakibe tam vurabilmiş değiliz arkadaşlar. Roketimiz var ama rakibin de roketi var. O biraz sıkıntı bizim için. Şöyle atalım. Şöyle bir fıçı deneyelim. Evet, önden atmasaydık keşke. En azından belki biraz vurabilirdik. <coughs> Acilen atmam lazım. Acilen düş. Güzel. Bir an düşmeyecek diye çok korktum. Hemen şöyle atalım. Hemen şöyle ona vuralım yani. Evet, o XA şu anda kuleyle buluştu. Daha da vuracak gibi duruyor. Acilen şöyle at. Evet, o kuleye vuracak mı emin değilim. Yanlış atmış olabilirim. Yani çok fail attım arkadaşlar. Bu maçı kaybetmeyi hak ettim şu anda. Yani rakip de iyi oynadı. Zaten roketi de var. Tomruk falan bizi bayağı sıkıntıya soktu yani. Onu net söyleyebilirim. Evet, rakip ikinci şeyi yaptı bu arada.
Ya Tomruk zaten bu destenin ana düşmanı. Sonuç olarak kaybettik. İyi oyundu diyelim. Yani eyvah falan. İlk başta iyi oyundu diyordu. Şimdi eyvah falan deyip gülüyor. Neyse, kendine kalmış. Evet, rakibin roketi var mıydı bu arada, merak ettim. Evet, rakipte de roket varmış. Neyse, devam edelim. Evet, Portrait and Boys. Tam bir Fransız ismine benziyor. Şöyle bir fıçı atarak başlayalım o zaman. Evet, oduncu. Aklıma golem ve balon geliyor. İki ihtimal düşünüyorum. Evet, Mega'yı da attığına göre golem olma ihtimali şu anda bayağı yüksek. Varili de attı. Hatta ben bunu atacağım. Güzel, bir tane daha vursan. Güzel. Fena değil. Şöyle bir prenses atalım. Aslında tersten atacaktım. Orada hata oldu ama. Neyse. Evet, ben şöyle bir şey deneyeceğim bu arada. Şuradan bir fıçı. Sonuçta varilini attığı için bunu yapacağım arkadaşlar. Orayı alırsak çok iyi olur. Alamayacağız. Ancak prenses oradan kuleye vuruyor. Güzel. Roketi atacağım arkadaşlar. Direkt yani. Çok güzel. Tamam. Yani o oduncuyu aslında atmama gerek var mıydı bilmiyorum ama birazcık fazla iksir harcadım. Bundan dolayı da beklemem gerekiyor. Kesinlikle. <clears throat> Şöyle ucuz bir prenses vuruşu da yapabiliriz. Orayı bir tam alsak savunmaya tam geçeceğiz ama hadi şöyle bir atalım. Birazcık rahatsız edelim hem onu. Bir tane daha vur. Güzel. Şöyle yapalım hatta, vurma oraya sen. Güzel. <clears throat> Şöyle bir prensi attık. O prens vurabilir gibi. Roketi iyi kullanmamız lazım. Yani bu 50 saniye savunursak arkadaşlar maç bizim zaten. Şöyle Dart Goblin'i de atalım. Prensesi de buradan atıyorum. Şöyle güzel bir roket atalım. Hemen oraya güzel bir roket. İnanılmaz bir roket attık arkadaşlar.
İnanılmaz. Hemen şöyle. Evet ya, serserileri çok yanlış attım. İnanamıyorum. Serseriler atacaktım orada normalde. Yanlışlıkla <laughs> arkadan korumalar. <laughs> Hastalığım şu anda daha da yükseltti. Yani umarım yıldırımı yoktur yani. Maçın buradan uzamasını istemiyorum. O yüzden yıldırım atma ihtimaline karşı ben buradan bastıracağım bu arada. Evet, attı ama şu anda bastıracağım. Neyse, en azından kazandık. Ama orada normalde serseriler atacaktım. Yanlışlıkla arkadan korumalar attım. Sonuç olarak yine de kazandık arkadaşlar. Güzel. Yani roket gerçekten golem için çok büyük bir sorun. Arkasındaki kartları direkt erittiğinden dolayı golem tek kalıyor. Zaten tek olan golemi de her türlü savunuruz yani. Evet, rich geldi. Rich. Zengin demek. Rich. Şöyle bir tamam. Oklarını da attı. Tamam, bu benim için. Goblin fıçısı demek. Şöyle şey de atalım. Evet, çarpması da var bu arada. Hem çarpması var hem tomruğu var. Daha doğrusu okları var. Değişik. Bu arada vuruyoruz. Tamam. Güzel. İyi oldu benim için bu. Şöyle ben de atacağım. Kitlenmesin diye önünden attım. Tamam. Ne gelecek ona? Evet, bir prensin düştüğü hallere bak. <coughs> Şimdi şöyle ucuz bir prenses vuruşu yapalım. Ne gelecek ona? Bir tane daha vur. Bunu atacağım. Yani minyonlara vurdurmak istemedim. Şöyle oklarla da oklar atabilir ama yine de deneyelim. Evet. Okçu kraliçe yine çıktı. <clears throat> Evet, oradaki arkadaki o serseri kızın yine vurması güzel oldu. Roketi atacağım. <clears throat> Birazcık fazla iksir harcadık arkadaşlar. Bundan dolayı savunmaya geçeceğim şu anda. <clears throat> Şöyle bir korumaları atalım. Güzel. Yani orada çarpmayı atsa da aslında güzel savundu korumalar. Güzel yani, çok iyi şu anda. O iksir zararını da kapattık. Prenses de yine ucuz bir vuralım. Tamam, oklarını attıysan fıçıya atalım. Zaten bait destenin amacı da bu. Evet. Mega şövalye.
Evet. Orayı şu anda savunacağım arkadaşlar. Orayı vurdurmak istemiyorum. Hatta buradan <coughs> bir fıçı atalım. Prens oraya dönerse de güzel olur. Evet, bizim prens onun prensine kilitlendi. Dart Goblin de onu alırsa çok iyi olur. Vuracak. Harika. Bu arada sağdan bayağı vuruyoruz. Ben sağ tarafı görmedim. Şöyle bir atalım. Çok iyi. Rakip... Aa, keşke sağ taraftan atsaydım. 928. Hala ben sağdan gidiyoruz diye oradan attım ama soldan daha doğrusu. Tamam. Roketi atıyorum ben ona. Güzel. Sağlı sollu güzel vurduk. Çok iyi. Prenses de orayı görüyor. Yani savunmamız gerçekten ölümsüzleşti. Yine buradan atalım. Evet, bravo dedi. Kaybetti muhtemelen. Evet, maçı bıraktı. Tamam. Güzel. Ve 12 galibiyete eriştik arkadaşlar. 7 galibiyette başladık sanırsam. 5 galibiyet aldık. Ona karşılık bir yenilgi aldık. Klasik mücadele de olsa en azından 12 galibiyette bitirmiş olalım hem. En azından sonunda yapalım dedim. Başında olmasın. Evet, burada da 12 galibiyet ödülümüzü alalım. Yani çok fazla bir şey çıkmadı ama en azından deste çok güzel arkadaşlar. Şöyle yukarıdan da size göstereyim. Evet, Rich. 6007 kupalı bir oyuncu. Deste bu şekilde arkadaşlar. Korumaları almanızı öneriyorum. Yani Goblin çetesi yerine. Gerçekten çok güzel bir deste. Roketi olsun, serserileri olsun. Dart Goblin'i zaten inanılmaz. Havaya yere gerçekten hakim olabiliyorsunuz. Hızlı deste oynamayı sevenler için de bugün hızlı deste oynadık. Hep ağır deste oynuyorduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.